Arkadaşlar, bugün yeni bir videom olacak. Kaç bölümlü yapacağım asla bilmiyorum. Lego. Lego. Lego bölüm bir. Çok heyecanlıyım, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama bakalım. İki erkek ve iki kız. Evet. O zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Benim telefonun şarjı kaç oldu?
Merhaba. Beni yeni tanıyorsunuz. Benim ismim Stacy. Merhaba. Biliyorsunuz, bugün yeni biri gelecekmiş. Adı da Sude'ymiş. Arkadaşlar biliyor musunuz, burası dört kişilik bir alanda. Biri zaten gemiyle gitti. Üç kişi şu anda, biri bahçede.
Ay, biraz, biraz sizi beklettim, sonra geleyim.
Ee, bulamıyorum ama. Ha, şurada oturuyormuş. Evet. Ne yapıyorsun? Sadece yatıyorum. Oturuyor demiştim, yatıyormuş. E sen ne yapıyorsun? Ben de yatıyorum. Öf ya, bunların hepsi yatıyor ya. Arkadaşlar siz valla sakın ha yatmayın ha. Beliniz falan ağrır. Tamam. Şimdi benim benim gitmem lazım. Benim kavanozda bal almam lazım. Aa, harita. Bunu görmemiştim. Saat kaçta gelecekti Ali? O yeni kız saat yedide gelecekti. Saat dokuz olunca da otobüse binecek. Saat gece onda gelecek dedi. Hadi bay. Ben yatağıma geçiyorum abi.
Arkadaşlar siz benim yaptığımı göremiyorsunuz.
Ben abi burada duramam. Tamam, ben de zaten Diyarbakır'a geçecektim.
Bakın Trabzon.
Ah, burası.
Ben buradan kitabı bakıyorum ama size göstereyim.
Ah, burası daha iyi. Burada sakince durabilirim.
Böyle yapıyor ne?
Ay. Ah, şöyle oturayım ha.
Ne? Önce oraya mı takayım?
Ay.
Şu.
Öf ya. Bu abi nerede?
Ya bu burada değil ya.
Bulamadım onu. Ama neyse. Kimin umurunda? Ben arka bahçedeki yerden giderim o zaman.
Ay bu değil mi?
Şurada bir merdiven var.
Arkadaşlar yanlış yaptım.
Ah. Merhaba, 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 merhaba.
Şeyden yanlış yaptım.
Ay düştüm.
Yanlış değil.
Düşecektim az kala. Aa, özür dilerim Sincap. Ben sadece ne şunu alacaktım ya. Hiç kimseye rahatsızlık vermediysem. Tamamdır o zaman. Ben gidebilirim artık aşağı. Şuradan şuraya. Buradan da zıplayarak. Aa, oturdum ya yanlışlıkla. Hı, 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 Allah. Ay, tam dipte duruyorum valla. Eh, eh. Tamam. Bay bay. Bunlar neredeler ya? Valla benim de canım sıkıldı.
Arkadaşlar sizlerin yapıyor.
Benim ismim Muhammed.
Özümüzü yanlış yapmışız, doğru yapmışız.
Ali Muhammed. Valla o Ali, ben Muhammed.
Tekrar olalım.
Ben hiç kimseyi tanımam burada. Sadece buraya kamp yapmak için geldim. Ama değişik bir yer çıktı. Ama neyse. Saat sabah, o uyuyor. Ben ne yapacağım peki? Ben de salıncakta sallanayım daha ne yapayım artık. Anlayamadım ki. Burada da her şey karma karışık.
Burada da siz üzülüyor musunuz?
Aa, sallanıyorum. Sallanıyorum. Aa, çok hızlı sallanıyorum.
Dört tane cemilsin tatlını.
Aa, aa, burası nasıl bir yer? Hı, korkuyorum anneciğim.
Üzülüyor. Ay üzülüyor.
Anneciğim korkuyorum. Dur lan dur. Ah, tamam durdu. Ah, midem bulandı ya. Saçım döndü valla. Iı, kusacağım. Ah, ah, şuna bineyim bari ya.
İsmini konuşuyor yanında. Ağzımızın üstü var. Sanırım ben de yapıyordu ama.
Ah, bir yukarı daha. Şunu alayım da bari geçeyim içeri. Ne güzel bal yiyeyim. Bal da sağlıklıdır ha. Ay, şaka yapıyorum ya. Bal niye yiyeyim? Benim gereksiz şeylere ihtiyacım yok bir kere. O gereksiz. Hmm. Geldi. Kapı da açıldı. Oh mis ya. Ah. Acaba ne zaman gelir bu yeni kız? Çok merak ediyorum aslında da. Nasıl yapacağım hiç aklımda hiçbir şey yok valla. Ah, düşünmek benim için yeter.
Ah, gidiyorum şimdi. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Ah, çok eğlenceli. Ah. Ay, yolda bir kitap var. Bir kitap buldum ya. Bari onu da güzel bir yere koyayım artık. Çiftlikte yok ya. Nereye gideceğimi şaşırdım. Hmm, bu haritanın burada ne işi var? Aa, burası yanlış yer. Ha, ah. Buraya tırmana tırmana geldim.
O göstereyim arkadaşlar.
Ha, şu elimdeki kitabı çıkartayım da şuraya koyayım. Ha, ne yapacağımı bilmiyorum ki ben ya. Merhaba. Bay bay. Bugünlük bu kadar olsun. Birinci bölümümüz. Arkadaşlar görüşürüz. Daha bunun kaç bölüm olacak düşünüyorum. Ve bu grubun ismi ne olsun lütfen söyleyin. Benim aklımda şu var. Lego yedi dakikalık yirmi yedi saniyelik videolar. Arkadaşlar unutmayın, bunların hepsi yedi dakika olacak. Eğer birazcık daha uzun olursa size söz veriyorum ki son bölüm iki saatlik olacak. Görüşürüz. Öptüm. Hı hı.